iki, üç. Herkese merhaba.
Selam.
Arkadaşlar bugün Zeynom'la tarif videomuzun ikincisini çekiyoruz ama bir farklılık olarak bugün bugün benim evimde, benim de evim var.
İkinci bölümü. Yaren'in evinde çekiyoruz artık. İlk videomuz benim evde hamburger yapmaktı.
Evet.
Bu sefer Ağustos böceği ve karınca.
Neydi? Karınca ve aynen.
O hiçbir iş yapmadığı için Ağustos böceğiydi, ben de karıncaydım.
<laughs> Şimdi tatlı yapacağız.
Bugün artık ben Ağustos böceğiyim.
Evet.
Kendi ev olduğu için o Ağustos böceği seçiyor.
Ben asıl hocam. Bugün ne yapıyoruz? Tiramisu.
Tiramisu.
Çok hastayım, sesim çok kötü çıkıyor, özür dilerim. Tiramisu yapacağız ama kasemiz olmadığı için, çünkü ben yeni çıktım evime arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Borcamı yok.
Borcamım yok. Borcamım olmadığı için tabağa diziyoruz. Bakalım nasıl olacak, çok heyecanlıyız.
Kanka nefis yemek tariflerinden yapalım mı?
Gelişmelerden. Aynen.
Bu kadın her şeyi tutuyor biliyor. Tel çırpıcınız var mı?
Var. Arkadaşlar şimdi ne yaptık? Unu, sütü, yumurta sarısını ve de e, şekeri koyduk böyle tenceremize.
Hı. Şekeri. Krema yapıyoruz.
Kremamız için şimdi bunu karıştıracağız. Ondan sonra da içine labne ve vanilin koyacağız. İlk önce bunları karıştırıyoruz.
Böyle şeyler. Mikserimiz yok ama.
Ben pürüzsüz yaparım
Yaparız. Kanka bu mikser gibi işte.
Oha!
Bu nerede duruyor? Bu nasıl bir yamuk bir açı?
Şeye koydum, kabloya koydum işte. Biraz yamuğuz, özür dileriz ama kablo da duruyor şu an.
Salak.
Şu an durduğu yeri size göstereceğim bir dakika. Şurada duruyor tam olarak. <laughs>
Gidiyor ev hayatı.
Ev hayatı nasıl gidiyor biliyor musunuz? Beklediğimden daha iyi gidiyor. Çünkü ev arkadaşım zaten çok iyi bir insan.
Tamam, çok iyi.
Yani onu çok sevdim.
Hı hı.
Bir de insanın kendi özgür... Sesim çok kötü, hastayım, tekrar ediyorum. Bir de insanın kendi özgür alanı olması çok güzel bir şeymiş. Ya ben yurdumda hiç sıkıntı çekmedim yurt arkadaşlarımla, eyvallah, ama yani burada bir odam var ve kocaman.
Evet.
Ve bu odada tek kalmak müthiş bir şey.
Değil mi?
Yani dağınık olabilmek, <laughs> e- eşyalarını yerde bırakmak çok büyük bir lüks.
Yurtta olamıyordu.
<laughs> Anne bu videoyu izleme.
Yurtta, yurtta hiç dağınık değildi çünkü kendisi. O yüzden.
Değildim kanka, değildim. Hiç değildim biliyorsun.
Evet.
Bir de şu an moralimi bozan şey, üç ay boyunca biliyorsunuz İzmir'deydim, Edirne'de değildim. üç ay boyunca hiç spor yapmadım. Ve buraya geldim, geldiğim gibi hasta oldum. Ev taşıdım falan, daha spora başlayamadı bu kız. Ve bu kız biliyorsunuz ki on beş kilo vermiş bir kız. Ama o on beş <laughs> üçünü geri almış bir kız.
Bir şey olmaz. on iki.
Aynen. Haftaya başlayacağım pazartesi günden. İnşallah diğer videolarda daha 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 zayıf bir kız olacağız.
Daha zayıf bir kız olacak. Zaten.
Ama şu an hayatımda her şey çok yolunda olduğu için hiç sıkıntı yok. O yüzden tiramisu, tiramisu, tiramisu yani.
Tiramisu.
<laughs> Fransız dizileri izle izle şeyim, aksanım şey oldu anasını.
Tiramisu.
Oha biraz koyulaştı. Şu an bunu karıştırıyoruz bu arada.
Kanka iyice göz göz olacak.
Aynen, sonra vanilin ve...
Ama biraz sen karıştır.
Ben söylemek istediğim bir şey var mı? Hayat hakkında.
Hayat hakkında mı?
Biraz serzeniş yapmak istersen.
Ben istifa etmek istiyorum. Başka diyecek bir şey.
Arkadaşlar.
Kanka araya girdi sandı. Şu bak, şunun arkasına düşseydi yarın alamazdı. Şunun arkasına.
Alırdım da ben.
Testo Taylan.
Konuş bakalım. Ya bırak bırak tamam, şu an düz ol.
Bir şey olacak. Al işte şimdi düştü. Sana dedim ki bak yapma dedim. Şunu bir şuraya alabilir miyiz?
Dur ben panik oldum şu an. Bir dakika tamam.
Sen dur. Ben halledeceğim aşkım, panik olma. Hayır. Tamam, çek bakayım.
Tamam.
Kızım bu hareket etmiyor ki. Zeynep.
Dur dur Eder. Dur bakayım birkaç.
Zeynep bu yere bağlanmış mı?
Kanka çıkmıyor bu.
Kanka ne yapacağız?
Bak dur.
Tamam bir dakika.
Ha çıkıyor çıkıyor. Bak bak çıkıyor. <laughs> Olmasın. Üf, of ne yapacağız biz?
Çok kötü bir durumdayız. Elinin uzanması gerekiyor işte.
Bekle dur deneyeceğim bir şeyler.
Bak sen... Arkadaşlar yaklaşık üç saatin sonunda almayı başardık Zeynep sayesinde ama bakın hayatımda bu kadar kötü bir an yaşamış, yaşamamış olabilirim. Çok kötü. Çok kötü.
Ya.
Ne hissediyorsun?
Kanka mahvoldum.
Gerçekten bak savaştan çıkmış gibi hissediyorum.
Mahvoldum bak. İzim mizim elim elim mahvoldu. Böyle bir şey olamaz.
Sen olmasan başaramazdım.
Kanka nasıl aldım biliyor musun? O şeyin tezgahın üstüne göbeğimi karnımı falan bacağımı koyacak yerim bile yok. Böyle yaptım. Debelleşe de
Onu bırak, biz doğalgazı yerinden oynatmışız ve gaz kokusu çıktı.
oynattık.
Ben intihar etmeye çalıştım. Zeynep beni durdurmaya çalıştı.
Çok aşırı panik oldu.
Çok kötü bir andı.
Şimdi hallederiz onu da. Bir şey olur.
Tiramisu'ya devam etme hevesim kalmadı kanka.
Kalmadı benim de.
Her şeyi kaybet ama neşeni kaybetme arkadaşlar.
Kaybetme.
Devam.
Umudunu kaybetme. Devam ediyoruz.
Şimdi, şimdi kahveye granül yaptık. Bunları yapacağız. Sonra bunu...
Kahveyi granül yaptık.
Biraz garip bir laf oldu değil mi?
Şimdi şeyi hazırlıyoruz. Şunların suyunu, sosunu hazırlıyoruz. Kremamız hazır.
Az önce telefonum şuradaydı.
Ama telefonumuzu kurtarmak için yarım saat uğraştık.
Arkadaşlar küçük bir update yapıyorum. Bunları dizdik. Buna batırıp sonra üstüne kremadan koyduk. Sonra azıcık muz vardı.
Tekrar.
Onu koyduk. Şimdi tekrar yap, göster bir tane.
Şöyle batırıyoruz.
Şöyle yapıyoruz. Üstüne koyuyoruz.
Kapatıyoruz.
Aynen. Arkada parti var. Yine on beş Temmuz'da. Bugün maç falan mı var acaba?
Hayır ya, bu etkinlik falan.
Edirne ve etkinlik hiç sanmıyorum. Bence bu arada iyi oluyor. Yani borcamımız olmamasına rağmen. Şimdi de kakao ile kaplayacağız.
Gene de. Kanka bunlar fazla mı kaldı? Bunu ne yapacağız?
Hayatta en sevdiğim şey küçükken annem yapınca tabakta kalanı yalamaktı.
Ben de tencereyi yalama.
Tencerede kalanı.
Ama tencerenin dibini yalayanlar, sıyıranların düğün gününde yağmur yağarmış. Yemin ederim.
Alakası biraz. Bakın şok geçirdim.
Araştırın, araştırın.
Şurada şok geçirdim.
Bu ciddi bir bilgi.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Müthiş gözüküyor.
Evet.
Gerçekten.
Çok güzel oldu.
Ya inanılmaz beğendim ben şahsen.
Müthiş. Sana kendimize gelebildik ama.
Evet artık. Evet ben hala mal gibiyim he. Artık vedalaşma vaktimiz geldi.
Pastamın son halini göster.
Son halini gösterdim. Tadım testiye üşenirim. Yani çekmem büyük ihtimal tadım testini ama ben iyi olduğuna eminim. Güzel olmuştur.
Evet, bence de.
O yüzden herkes kendine baksın. Ben biraz iyi değilim. <laughs> Yani Zeynep olması çok kötü anlar yaşadım.
Daha hala şokun etkisindeyiz. Ne demek?
Her yerime bulaştırmış.
Tamam.
Bitti mi?
Evet.
Sende var mı? Tamam. Evet arkadaşlar tadım aşamasındayız.
Tadım testi
Olmuş mu?
Çok güzel. Mis.
Valla.
Bayağı güzel.
Hmm, bayağı iyi. Beğendim. Puanım kaç?
dokuz. O da so- daha soğuk olsa daha güzel olur. Biz bekleyemedik, yarıldık.
Aynen. Aynen. Yorulduk, yorulduk kanka. İşlem yaptık.
Aynen.
Telefon kurtarma işlemi. Herkes kendine baksın.
Görüşürüz.